İzlegeliştir.net'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda size Visualbasic programlama dilinde select case yapısını anlatacağım. Select case if'in biraz daha basit hali arkadaşlar. İç içe if kullanmak yerine, değişkeni birkaç defa yazmak yerine select case'te bir defa yazarak çok daha pratik kullanabiliyorsunuz. Bunun örneklerini size göstereyim. Bir text box ve bir buton ekledim arkadaşlar formumuza. Şunu da denetle yapalım mesela. Buna iki kere tıklayıp click olayına girdikten sonra arkadaşlar bir tane string değişken türünde değişken tanımlıyorum. String olsun. Daha sonra bunu text box birimize atıyorum arkadaşlar. Şimdi select case yapısını görelim. Select yazdıktan sonra, case yazdıktan sonra neyi kontrol edeceğimizi burada bir defa yazıyoruz arkadaşlar. Mesela ben A değişkenini kontrol edeceğim. Textbox 1'e eşitledim. A yazıp enterladığımda hemen aşağıya end select komutunun tamamlandığını göreceksiniz. Geldiğini göreceksiniz. Select case yapısı böyle bir yapı. Textbox 1.text'teki metinleri kontrol edeceğim için buraya A yazdım. Şimdi arkadaşlar bir örnek olarak case yazalım. Mesela boşluk olsun. Sadece bu kadar yazarak, yani şurada şartı belirttim. Eğer textbox 1.text boşsa demek arkadaşlar bu. Bir şey yazılmadıysa burada eylemi yazacağım. Ne yapacağını. Mesela bir mesaj yazdıralım. Boş bırakamazsınız diye bir mesaj yazdıralım arkadaşlar. Daha sonra mesela case izle diyelim. Eğer yazı izleye eşitse yine bir mesaj verdirelim. İzlegelistir.net yazsın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar if'te nasıl else komutu varsa en sonunda, yani o şartların hiçbirini sağlamıyorsa gibi, case'te de aynı öyle bir komut var. Case else arkadaşlar. Case else yazdığımız zaman buradaki şartlardan hiçbirini sağlamıyorsa yapacağı işlem. Buna da textbox 1 yazdırsın. Textbox 1.text'i yazdıralım. En son mesajda hiçbir şartı sağlamıyorsa textbox 1.text'i mesaj olarak ekrana yazdıracak. Şimdi programımızı deneyelim. Arkadaşlar mesela 12 denersem bakın gördüğünüz gibi textbox 1.text'teki yazıyı direkt buraya aldı. Çünkü textbox 1.text'im ne izle ne de boşluk. Şimdi bir boş bırakalım. Boş dersem boş bırakamazsınız gördüğünüz gibi. Bunun aynısını if'le daha karışık bir şekilde yapıyorduk. Case'le biraz daha pratik oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir de izle yazalım. İzle yazdığımızda da izlegeliştir.net çıktığını göreceksiniz. Select case yapısı bu kadar arkadaşlar. Temel olarak mantığını gösterdik. Artık bunu geliştirmek, farklı programlar içinde kullanmak size kalmış. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.